Çocukken bize karnemizi sorardı büyüklerimiz. Sanırım şimdi bize sorulacak soru şu. Beslenme karneniz nasıl? Zor günler yaşıyoruz. Bütün insanlık ev hapsinde. Türkiye'de icat edilen irtibat, iltisak kriterleriyle insanlar hapse atıldı. Ben de terörle yaftalandım ve cezaevinde kaldım. Orada insan ev hapsine özeniyor. Keşke ev, evde ailemle birlikte olsam da ev hapsinde olsam, hapis olsam diye içimden geçirirdim. İronik bir şekilde şimdi bana hapsi reva görenler kendileri de ev hapsinde. Her neyse. Evde ailemizle olmanın iyi tarafları var muhakkak. Ancak evde olmak beraberinde bazı sorunlar da getiriyor. Bunların arasında önemli bir risk kilo almak, şişmanlamak. Hattı zatında şişmanlık korona salgınından daha büyük bir pandemi. Dünya için belki daha büyük bir risk oluşturuyor. Etrafınıza bakın. İnsanlar neden ölüyor? Göreceksiniz ki çoğu ölümün sebebi kalp krizi, beyin felci gibi sebepli hastalıklar. Şişmanlıkla direkt ilişkili hastalıklar. Bunların baş sebepleri arasında şişmanlık geliyor. Hatta şişmanlık birçok kanser çeşidiyle bile irtibatlı, ilişkili bulunmuş. O nedenle bir aile hekimi olarak şişmanlık riskine karşı sizleri uyarmak istiyorum. Evde kaldığınız bu günlerde daha da dikkatli olmalısınız. Ancak şimdi size yapacağım öneriler, tavsiyeler belki hayat boyunca rehberiniz olabilir. Bunları hayat boyu rehber edinmenizi dilerim. Şöyle bir düşünce gelebilir aklınıza. Şimdi bu doktor yüzlerce diyet listesinin arasına yeni bir, bir tanesini mi katacak? Hayır, amacım o değil. Amacım bir diyet önerisinde bulunmak kesinlikle değil. Amacım bir hekim olarak birikimlerim çerçevesinde herkesin uyarısı, uyması gereken sağlıklı yaşam tavsiyelerini kolay, hatırlanabilir ve uygulanabilir bir şekilde özetlemek. Zaten ilk önerimi yapmış oldum böylece. Sizlere bir diyet yapmanızı önermiyorum. Yaşam tarzı değişikliği öneriyorum. Dolayısıyla yapacağım öneriler aklınıza yatarsa bunları ömür boyu kullanmanızı tavsiye ederim. Diyet olarak uygulanan kısa süreli kilo verme çabaları beraberinde bazı tehlikeleri getirebilir. Bunları başka zaman konuşabiliriz. Size beslenme karnesi olarak adlandıracağımız, daha önce de yayınladığımız beş basit kural, beş basit tavsiyede bulunacağım. Bu kuralları okul karnesine benzetebilirsiniz. Eğer beş üzerinden beş alırsanız pek iyi, bir alırsanız zayıf gibi puanlama yapabilirsiniz. Bu beş akılda kalıcı madde şöyle özetlenebilir. bir. Yedikten sonra beş saat aç kalın. İkincisi, kendinize bir servis tabağı hazırlayın. Yediklerinizi görün, ondan sonra yemeye başlayın. üç. Yavaş yiyin, bol çiğneyin. otuz kere bir lokmayı çiğneyip küçük lokmalar alın.
Dört. Yediklerinizi yazın, kalorinizi hesaplayın, yediğinizin kaç kalori olduğunu bilin ve beşincisi beden eğitimi yapın, egzersiz yapın. Birinci madde. Ne dedik? beş saat aç kalın. Üstad Said Nursi Risalelerde şöyle bir şey diyor. İbn Sina'dan naklediyor. Diyor ki Cema'tu tıbbe fi beyteyn cem'an diyor İbn Sina. Yani tıbbı iki beyitle özetlerim diyor. Neymiş onlar? Ye-, yerseniz, eğer yerseniz az yiyin, yedikten sonra da dört beş saat yemeyin, aç kalın diyor. Evet. Şimdi diyebilirsiniz ki tıp bu kadar gelişti. Sen bin yıl önceki bilgileri mi aktaracaksın bize? Evet, bu konuda evet. Tıp çok ala-, değişik alanlarda gelişti, teknoloji gelişti, hastalıklara tanı koyma, laboratuvar incelemeleri, ameliyat çeşitleri, yeni ilaçlar, bir sürü gelişme var. Ancak şişmanlığa, şişmanlıktan korunmanın yolu henüz değişmedi. Hatta bin yıldan öncesine de götürmek isterim sizi. Peygamberimiz zamanına Hazreti Muhammed'e gidip oradan örnek vermek isterim. O da, o da günde iki kere besleniyormuş ve az yemeği en önemli sağlık tavsiyesi olarak görüyor. Ben de size yedikten sonra beş saat aç kalmanızı öneriyorum. Aç kalmak derken kalori içeren herhangi bir şey yememeyi kastediyorum. Sadece su ve şekersiz çay gibi kalorisiz şeyler tüketebilirsiniz. Yani beslenme aralarında atıştırma yapmayacaksınız. Demek ki günde üç öğün yiyecekseniz eğer nasıl olacak? Sabah dokuzda diyelim ki kahvaltı yaptınız. Öğlen yemeğinizi o zaman kaçta yiyebilirsiniz? beş saat sonra iki eder. Saat ikide yersiniz. Akşam yemeğinizi de yedide yiyebilirsiniz. Tabii şu uyarıyı yapmam lazım. Aç kalın derken beş saat açlık herkese uygun olmayabilir. Eğer şeker hastasıysanız veya uzun süreli aç kaldığınızda kan şekeriniz düşüyorsa o zaman şeker kontrolünüzü yaparak gerektiğinde beslenmelisiniz. Özellikle insülin kullanan hastalar için e, hipoglisemi önemli, önemli bir tehlikedir. Bunu biliyoruz. İkinci maddemiz, kendinize bir servis tabağı yapın, hazırlayın, görün yediklerinizi, ondan sonra yemeye başlayın. Bir öğünde yiyeceklerinizi yemeye başlamadan önce görmelisiniz. Gözünüze doymalı yani tabiri caizse. Bir tabak hazırladıktan sonra o tabaktakiler bittikten sonra masadan başka herhangi bir yiyecek almayın. Planınıza sadık kalın. Mesela benim kahvaltı tabağımı göstereyim ben size. Tabakta bugün iki dilim peynirli yumurtalı kızarmış ekmek, zeytin, pe- peynir, kurabiye, incir gibi yiyecekler vardı. Ayrıca yarım tabak yağsız sirkeli marul salatası ve şekersiz çayım vardı bu sabah kahvaltıda.
Bu arada bu tabaktaki kurabiyeyi yemedim. Onu da söyleyeyim. Fazla geldi. Fotoğraftaki baldan da yemedim. Ee, yiyecek olsaydım servis tabağıma yiyeceğim kadarını almalıydım. Görmeliydim, orada onu ayırmalıydım, ondan sonra yemeliydim. Bu arada şunu da belirtmeliyim. Biz ailecek şu sıralar günde iki öğün yiyoruz. Sabah biraz geç kahvaltı yapıyoruz. Akş-, bir de akşam altı yedi civarında, altı civarında bir daha yiyoruz. Üçüncü maddemiz yavaş yiyin. Biliyoruz ki yedikçe kan şekerimiz yükselecek, midemizden beynimize sinyaller gidecek ve doygunluk hissi oluşacak. Acele yerseniz, boğazınıza kadar doldursanız, tıkınsanız yine de doyma hissi oluşmayacaktır. Halbuki birkaç lokmayı atıştırdıktan sonra bir şekilde ayrıldığınızda yemekten, telefon geldiğinde, başka bir şey olduğunda iştahınızın kaçtığını siz de tecrübe etmişsinizdir. O nedenle ufak lokmalar almanızı ve her lokmayı çokça çiğneyip yuttuktan sonra ağzınıza yeni bir lokma koymanızı tavsiye ediyorum. Ufak lokma alacaksınız. Ben otuz kere çiğnemenizi tavsiye ediyorum. Kendim otuz kereden fazla çiğniyorum. Demek ki atasözümüz nasıldı hani? E, büyük lokma ye ama büyük laf etme. O zaman onu değiştirelim. Büyük lokma da yeme, büyük laf da etme. Lokmalarımızı küçük küçük alacağız. Diğer taraftan lezzet ağızda. Evet. Dördüncü maddemiz yediklerimizi yazmak. Yediklerimizi yazacağız. Ne kadar yazacağız? Bir süreliğine yazacağız. Sürekli değil. Sağlıklı ve dengeli beslenmek önemli ama diğer taraftan kilo alma açısından mesele aldığınız ve tükettiğiniz kalorinin dengesiyle ilişkili. Yani eğer çok kalori alır, az tüketirseniz kilo alacaksınız. Bu kadar basit. Onun için e, diğer taraftan herkesin metabolizması da farklı tabii. Onu da belirtmem lazım. Yani bazıları yer az kilo alır, bazıları az da ise hızlı kilo alabilir. Ama bu yolla yazdığınız zaman, kalorilerinizi bildiğiniz zaman, yediğiniz kaç kaloridir, siz kaç kilo alıyor, kalori alıyorsunuz günde, o zaman kendinizi tanıyacak ve sağlıklı bir planlama yapabileceksiniz. O nedenle kendi beslenme düzeniniz oluşana kadar bir süre yaklaşık kalori değerlerini öğrenene kadar yediklerinizi yazmanızı ve kalorinizi hesaplamanızı öneriyorum. Bunu her öğünde yapmanız en iyisi olacaktır tabii ki. Belki birkaç ay devam ettikten sonra yazmanız gerekmeyecek dediğim gibi. Öncelikle günlük kalori ihtiyacını hesaplamanız lazım. İnternette bu amaçla bir sürü web sayfası var. Mesela günlük kalori ihtiyacı hesaplama net diye bir yer var. Oradan hesaplayabilirsiniz. Ben oradan hesapladım kendiminkini. Yaklaşık bin yedi yüz kalori şu e, istirahat halinde hareketsiz durduğum için evde harcamam gerekiyormuş. Şimdi kahvaltı tabağımdaki besinlerin kalorilerini hesaplamam lazım. Onun için de diyetkolik nokta com web sayfasını tavsiye ediyorum size. Orayı kullanabilirsiniz. Burada bütün besinleri bulamayabilirsiniz ama çok zengin bir kaynakları var. Ve hemen hemen benzer yaklaşık besinleri bulabileceksiniz. Mesela kızarmış ekmek yaklaşık yüz elli kalori orada. Ben e, kızarmış yumurtalı ekmek yediğim için kahvaltıda onu iki yüz kalori olarak yazacağım. Diğerlerinde yarım dilim ince salça ekmek, yarım dilim kibrit kutusu kadar peynir, bir incir, kuru incir ve topladığım zaman bunları e, yaklaşık altı yüz seksen yedi yüz kalori yapıyor. Demek ki ben bu, bugün kahvaltıda yedi yüz kalori harcadıysam o zaman akşam yemeğine de yaklaşık bin kalorilik hakkım olduğunu biliyorum. Şunu da antiparantez söylemem lazım. yedi bin kalori yaklaşık olarak bir kilo vücut ağırlığına denk geliyor. Yani fazladan günde yedi bin kalori alırsak o zaman bir kilo fazladan toplamda yedi bin kalori alırsak o zaman bir kilo vücudumuz ağırlaşacak ya da tersini de söyleyebiliriz. Beşinci maddemiz, son kuralımız beden eğitimi yapmak. Sağlıklı kalmak için bir kişinin günde on bin adım yürümesi tavsiye edilir. Bu konuda Sağlıklı Yaşam isimli bir kitabımız var. Ona bakmanızı öneririm. Bedeninizin kaldıramayacağı şüphesiz şiddetli egzersizleri yaparak kendinizi riske atmanızı istemem. Günlük adımları saymak için ucuza alabileceğiniz elli liradan başlayan akıllı saatler var. Cep telefonlarına aplikasyonlar kurulabiliyor. Onlarla da takip edebilirsiniz. Günde on bin adım atmayı. Benim öyle bir saat kullanıyorum şu anda. Ben her gün birkaç seans şınav ve mekik çekiyorum. Ayrıca eskiden çocuklarımla tekvando çalıştığımız için evde vurmak için ellikler var. Tekvando ellikleri. Onları da kullanıyoruz bazen. Siz de YouTube'da belki video eşliğinde egzersiz yapmayı tercih edebilirsiniz. Birisi size eşlik ederse daha eğlenceli ve programa sadık kalma ihtimali oluyor. Herkesin güvenli bir şekilde yapabileceği bir beden eğitimi yürümek. Biliyorum aklınıza sokağa çıkma yasağı var, nerede yürüyeceğiz sorusu gelebilir. Şunu bilmenizi isterim. Cezaevinde mahpusların yürüyebileceği alan etrafı duvarlarla çevrili on adımlık bir yer. O duvarların arasında ben her gün üç saat yürüyordum. on dört aylık tutukluğum döneminde yaklaşık beş bin adım yürüdüğümü hesapladım. Demek ki benim evim salonuna bakıyorum ben, oradan geniş. O zaman evimde neden yürümeyeyim? Evde de yürüyebilirsiniz. Sonuç olarak haftalık takiplerinizi kendiniz yapacağınız bir çizelge oluşturur ve kendinizi en azından iyi veya pek iyi derecede, yani dört ya da beş puan verecek kadar puan alırsanız eminim ki bu sıkıntılı günleri de sağlığınız açısından zarar etmeden ve kilo almadan atlatabilirsiniz. Hatta kim bilir, belki bu tavsiyelerimi hayatınıza rehber edinirseniz hayatının geri, hayatınızın geri kalanı için sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemiş olur ve bu krizi de kâra dönüştürebilirsiniz. Beslenme karneniz hep beşte beş, yani pek iyi olsun.